Türkiye tarihinin en dehşet verici cinayeti, Kırkağaç Yamyamı. İyi dinlemeler. Bu ülkede Hannibal Lecter vakası yaşandı. Fail şu an serbest ve Facebook hesabında kader mahkumu yazıyor. Görseller cinayeti inceleyen, dönemin televizyon programı Sıcağı Sıcağına'daki canlandırma görüntüleridir. bin dokuz yüz doksan altı yazı Manisa'nın Kırkağaç ilçesinde oldukça sıradan geçiyordu. Ta ki halkın huzuru dehşet veren bir olayla bozulana kadar. Peki o yaz neler yaşanmıştı? O yaz okulların tatil olmasıyla Kırkağaç'a bağlı İlyaslar kasabasında tütün kırarak geçinen Kurt ailesinin en küçük oğlu Mustafa merkezdeki sanayi mahallesinde çalışmaya başlamıştır. Amacı ailesinin geçimine katkıda bulunmak ve bir yandan da iş öğrenmekti. Her sabah erkenden kasabadan minibüste sanayideki iş yerine gidiyor ve akşam çok geç olmadan eve dönüyordu. Derken bir gün küçük çocuk normal dönüş saatinde eve gelmedi. Telaşlanan aile köylerinde oğullarını aramaya çıktıysa da hiçbir iz bulunamadı. Mustafa en son sabah işe giderken görülmüştü. Polis ve jandarma, bir anda sır olan çocuğu kasaba ve ilçe merkezinde günlerce arasa da bir sonuç alınamıyordu. Ama kayıp dosyası gibi ele alınan olayın seyri acı bir tesadüfle değişecekti. Kayboluşunun on yedinci günü acılı anne oğlu bulunur umuduyla okutacağı dua için kapı kapı dolaşıp köylüleri davet ederken kestirme olarak kullandığı zeytinlikte oğlunun elbiselerini buldu. Kanlar içerisindeki elbiselerin yanında bir de kafatası gören anne o anda beyninden vurulmuşa döndü. Ne yapacağını bilemez halde son gücüyle kocasına haber verdi. Babadan hemen sonra polisler de olay yerine geldi. Olay yerinde birkaç kemik daha bulan polisler kemiklerin üzerindeki etlerin bıçak benzeri bir alette kazındığını tespit etti. Tüm ilçe şaşkınlık içerisindeyken ve polis soruşturması sürerken olayı aydınlatacak ifade Mustafa'nın her gün işe birlikte gittiği arkadaşından geldi. Olay anında Mustafa'nın yanında olduğunu ama korkusundan bugüne kadar konuşamadığını söyleyen çocuk olayı tüm ayrıntısıyla savcıya şöyle anlatıyordu. Bir süredir Mustafa ile birlikte öğle yemekleri için gittiğimiz lokantanın sahibi Oktay Tayfun Bölge bize iyi davranıyor, sohbet ediyor, hatta yediklerimizden para almıyordu. İlçe merkezinde bizi gezdiriyordu ve güvendiğimiz biri haline gelmişti.
Olaydan bir gün önce istersek arabasıyla bizi işe götürebileceğini söylemişti ve o sabah için sözleşmiştik. Olay sabahı iki arkadaş köyün çıkışında henüz gerçek yüzüyle tanışmadıkları adamı bekliyorlardı. Daha önce kardeşini öldürdüğü için yedi yıl hapis yatan adam geldiğinde çocuklara sapıkça bir ilişki teklif etti. Çocuklar reddetse de korkutarak önce Mustafa'ya sonra arkadaşına tecavüz etmiş, tekrar Mustafa'ya yönelince Mustafa çığlık atmıştı. Panik olan adam elindeki bıçakla çocuğun kafasını kesmeye başlayınca arkadaşı kaçmıştı. Bu ifadenin üzerine polisler evine gittikleri Oktay Tayfun bölgeyi tutukladılar. Cinayet gününden beri normal hayatına devam eden adam suçlamaları kabul etmese de Kırkağaç cezaevine atıldı. Olayın vahşetini başka bir boyuta çıkaran gerçekler ise kısa bir süre sonra ortaya çıkıyordu. Lokanta sahibi olan katil, öldürdüğü çocuğu lokantasının mutfağında parçalara ayırmıştı. Daha sonra etlerini kemiklerinden ayırıp yemeklerde kullanmış, kazınması zor parçalardaki etleri kemikten kolay sıyrılsın diye kazanlarda kaynatıp çorba yapmış ve kemiklerle elbiseleri olay yerine atmıştı. Yani soruşturmaya katılan polisler dahil, yöre halkı on yedi gün boyunca bir yandan kayıp Mustafa'yı ararken bir yandan da onun etini yemişti. Olayın duyulmasıyla lokantanın hemen tüm müşterileri psikolojik sorunlar yaşamış ve kafalarındaki soru işaretlerinden asla kurtulamamıştı. Tüm ilçeyi hatta ülkeyi dehşete düşüren bu cinayet ve sonrasında yaşananları her zaman olduğu gibi bir süre sonra unutulsa da evlatlarını kaybeden ailenin acısı hiçbir zaman dinmeyecekti. Daha çok yaşanmış hikayelerden haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın.